Birleşmiş Milletler Genel Sekreteri Guterres, İsrail'in saldırıları sonucu Gazze'nin bir çocuk mezarlığına döndüğünü söyledi. Filistinlilere yönelik insani yardım kampanyası başlattığını da ifade etti.
Become
Gazze çocuk mezarlığına dönüşüyor.
İsrail'in sivillere bomba yağdırdığını söyledi. Gazze'de kimse güvende değil dedi. Birleşmiş Milletler Genel Sekreteri Antonio Guterres, insani ateşkes çağrısını bir kez daha yineledi.
hospitals,
İsrail Savunma Kuvvetleri kara operasyonu ve devam eden bombardımanlarla sivilleri, hastaneleri, mülteci kamplarını, camileri, kiliseleri ve barınaklar da dahil olmak üzere Birleşmiş Milletler tesislerini vuruyor. Kimse güvende değil. Gazze çocuklar için mezarlığa dönüşüyor. Her geçen gün yüzlerce kız ve erkek çocuğunun öldürüldüğü veya yaralandığı bildiriliyor.
Guterres tam abluk altındaki Gazze'deki yakıt krizine de dikkati çekti.
but the trickle
Kuruluşumuzun tarihindeki herhangi bir döneme kıyasla daha fazla Birleşmiş Milletler çalışanı öldürüldü. Yakıt olmazsa küvezdeki yeni doğan bebekler ve yaşam destek ünitesindeki hastalar da ölecek.
the scale required.
Guterres, Birleşmiş Milletler ve ortaklarının Filistinliler için insani yardım kampanyası başlattığını duyurdu.
Ground operations by
Bugün Birleşmiş Milletler ve ortakları Gazze ve Batı Şeria'daki 2,7 milyon Filistinliye yardım için 1,2 milyar dolarlık bir insani yardım kampanyası başlattı.
UN facilities.
İsrail ordusu Gazze'deki saldırılarını özellikle sivillerin çoğunlukta olduğu hastaneler, okullar ve mülteci kamplarında yoğunlaştırıyor. Bu saldırılarda şu ana kadar aralarında 4000'den fazla çocuğun da bulunduğu 10.000'i aşkın Filistinli hayatını kaybetti.